Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yaşam memnuniyeti araştırması. Allah Teala biz insanlardan sadece mutlu olmamızı istiyor. Ve mutlu olduğunu beyan eden 18 ve üzeri yaştaki bireylerin oranı 2020 yılında %48.2 iken 2021 yılında %49.3 oldu. Mutsuz olduğunu beyan eden bireylerin oranı ise 2020 yılında %14.5 iken 2021 yılında %16.6 oldu. Peki insanları ev sahibi olmak, araba almak, güzel bir eşe sahip olmak mutluluk mu? Gerçek mutluluğu nasıl tanımlayabilir ve nasıl yaşayabiliriz? Sevgili kardeşlerim, gerçek mutluluğu nasıl tanımlayabilir, nasıl yaşayabiliriz? O zaman Allah'ın insanlığa değişik zaman parçalarında peygamberlerine verdiği mutluluk reçetesi olan kutsal kitaplara bakmamız lazım. Bütün kutsal kitapları incelediğimiz zaman Allah Teala'nın tüm insanlar için sonsuz iki cihan saadetine ulaşabilmelerini 7 safa 4 teslimi yaşamalarına bağlı. Bu da tabii uzun süreli, uzun soluklu bir hayatı ifade ediyor. Ama her saniye, her an dünya saadetinin yarısı 3 tane cennetin sahibi olmak mümkün mü? Çok kolay, çok basit. Bu sadece bir dilektir. Kutsal kitapları incelediğimiz an bütün insanlar için X, Y koordinat ekseninin sıfır kodun üstü Allah'ın ülkesi olarak tarif edilebilir. Sıfır kodun altı ise şeytanın ülkesi olarak tarif edilebilir. Şeytan insanların baş düşmanı, şeytanın ülkesinde olan insanların hepsi mutsuzluk üçgeni içerisinde hayatı sürdürüyorlar. Bir kenarı şeytan, bir kenarı nefsimizin afetleri, diğer kenarı da kaybettiğimiz dereceler. Devamlı bir mutsuzluk üçgeni içerisinde hayatı yaşıyorlar. Ama devamlı mutsuzluk üçgeni içinde hayatı yaşayanlar hemen kolaylıkla mutlu bir hayatı yaşayabilirler mi? Evet, sadece bir dilek. Yani kalpten Allah'a ulaşmayı dilemekle, yani ölmeden evvel ölme ile mutsuzluk ülkesi olan şeytanın ülkesinden mutluluk ülkesi olan Allah'ın ülkesine pasaportla geçmek. Yani bu dilek aynı zamanda mutsuzluk ülkesinden mutluluk ülkesine geçiş pasaportudur. Kalpten ulaşmayı dilediği takdirde ve bundan sonraki hayatında hedefi daima insanlara mutluluk ise, ki Allah'ın kanunu şu: mutlu et ve mutlu ol. O zaman etrafımızda daima insanlar var. Çünkü insan sosyal bir varlıktır. Başka insanlarla birlikte yaşar. Başka insanlarla birlikte yaşama noktasında çevresindeki bütün insanlara karşı hedefi sadece onları mutlu etmekse onun bedelini mutlak surette Allah'tan alır.
Çevresinde 10 kişi olduğunu düşünelim. Bire mutluluk verdi, Allah'tan karşılığını aldı. 2'ye mutluluk verdi, Allah'tan karşılığını aldı. 3'e mutluluk verdi, Allah'tan karşılığını aldı. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kişiye mutluluk verdi Allah Teala. O 10 kişiye mutluluk verden dolayı 10 kat Allah onu mutlu etti. Öyleyse görüyorsunuz ki mutlu olmak çok basit, çok kolay. Sadece başkaları için yaşamakla mümkündür. Gerçek mutluluk budur. Öyleyse mutluluk içerisinde hayatınızı sürdürmek istiyorsanız sadece kalpten Allah'a ulaşmayı dileyip etrafınızdaki insanları daima mutlu etmeye çalışacaksınız. Onlar için yaşayacaksınız. O zaman onlar için yaşamaya başladığınız an Zülcenaheyn olarak devamlı mutluluğu yaşarsınız. Bu karşınızdaki insanların size mutluluk vermesine bağlı bir olay değil. Karşılığını Allah'tan alıyoruz. Allah Teala insanların mutlu olmasını istiyor ve biz de insanları mutlu ettiğimiz an Allah'ın yardımcısı oluyoruz. Allah Teala da yardımcılarına bir nevi maaş bağlıyor. Bağladığı maaş ne? Mutluluk. Yani Allah Teala devamlı sosyal hayatta, insanlarla ilişkilerinde bize şu ticareti yapmamızı istiyor. Mutluluk ticaretini. Ve diyor ki 24 saatlik zaman dilimi içerisinde ne kadar çok kişiyi mutlu ederseniz o kadar da ben sizi mutlu ederim. Öyleyse görüyorsunuz ki her şey çok güzel. Mutlu et ve mutlu ol. Allah razı olsun.